Beni arabayla gezdireceğini söylemiştin de.
Evet.
Arabam bu mu? Evet, işim var arkadaşlarıma sözüm vardı, unutmuşum. Kusura bakma.
Tamam, göster.
Acele işim var zaten. Kalkayım ben.
Tamam.
İyiydim de biraz üzüldüm seni böyle görünce.
Neden üzüldün ya?
Çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Üzülme, tamam mı?
Arkadaşlar merhaba, ben Enes. Bugün sizlerle Kim Kafe'deyiz ve çok güzel bir video çekeceğiz. Bugün ben kızlarla yazıştım, Instagram'dan <laughs> yazıştım, Tinder'dan yazıştım. Kızları buraya buluşmaya çağırdım. Aslında böyle güzel fotoğraflar koydum, ayakta fotoğraflar koydum. Bugün ben böyle tekerlekli sandalyeyle geldim. Bakalım kızların tepkisi ne olacak, ne diyecekler arkadaşlar. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Bu arada geçmeden beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba, Şule ben.
Merhaba Enes, nasılsın şöyle?
İyiyim.
Oturmak istemez misin? Otur.
Oturayım.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim de sen...
Çok farklısın Instagram'daki gibi değilsin biliyor musun? Boyun posunu vermiş.
Sen de çok farklısın Enes. Enes olduğuna emin misin?
Benim ne var ki üstü başım bir şey mi var?
Ee, Beni arabayla gezdireceğini söylemiştin de.
Evet.
Arabam bu mu?
Güzel değil mi araba?
Ee, <laughs> güzel ama böyle söylememiştin bana.
Sen yanlış anladın beni. Sen beni arabamla gezdir demiştim ama.
Yok, ben öyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum.
Gezdirmez misin beni Eskişehir'e?
Bilmiyorum, düşünmem lazım. Şu an kalkmam lazım benim.
İşin mi var?
Evet, işim var arkadaşlarıma sözüm vardı, unutmuşum. Kusura bakma.
Tamam, göster. Buse?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
Oturmak ister misin? Enes ben. Konuşmuştuk Instagram'da seninle, hatırlamadın mı beni?
Tanıyamadım. Tanıyamadım.
Saat beşte burada buluşacaktık.
Instagram'da böyle değildin.
Nasıldım Instagram'da?
Boylu postlu fotoğraflarım vardı.
Boyum var ama arabam var bir de.
Ama tekerlekli sandalyede olduğunu bilmiyordum.
Ha. Olmaz mı diyorsun yani?
Hani olmaz.
Anladım.
Acele işim var zaten. Kalkayım ben.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Sen de dikkat et. Araba falan çarpmasın yolda. Hı.
Enes, merhaba.
İlayda nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Seni gördüm, daha iyi oldu.
Gerçekten mi? Ben de seni görünce çok daha iyi oldum.
Evet. Ne oldu sana?
Ya
Instagram'da böyle değildin.
ya Instagram'da öyle değildim ama işte araba çarptı bana da.
Boylu postluydun.
Araba çarptı bana.
Ya nasıl oldu?
Kaza geçirdim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çok üzüldüm.
Ben karşıdan karşıya geçerken araba vurdu bana da.
Hı hı.
Yani işte sonra böyle oldum.
E şimdi nasılsın? Gel. İyi misin?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ya ben iyiydim de biraz üzüldüm seni böyle görünce.
Neden üzüldün ya?
Çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Peki düzelecek mi bu? Nasıl olacak?
Hiç bilmiyorum. Doktorlar çok zor diyor biliyor musun?
Ya sen kendini üzme ama, tamam mı?
Gerçekten. Tamam, üzmüyorum.
Ben senin yanındayım.
Teşekkür ederim. Yani çok kızla görüştüm ben de hiçbirisi reddetti beni yani.
Hı hı. Ya,
Ağlayacağım şu an. Sen ilk defa böyle şey yaptın gerçekten.
ya çok kıyamam. Gel bir sarılalım.
Ya çok teşekkür ederim gerçekten.
Hmm. Üzülme, tamam mı?
Gerçekten çok iyi bir kadınsın sen biliyor musun gerçekten? Hayatımda gördüm.
Sen de öylesin. Sen de öylesin.
Biz birçok kişiyle oturduk bugün.
Hı hı.
Ben normalde aslında yürüyorum. Benim bir hastalığım falan yok da. Evet aynen.
Gerçekten mi? Ya neden?
Yürüyorum normalde.
Ya hiç gerek yoktu böyle bir şakaya.
<laughs> Bence vardı, bence vardı.
Ya.
Çok iyi bir kadınsın sen. <laughs> Teşekkür ederim. Biz oturduk bir sürü insanlar.
Hı hı.
Hepsi reddetti beni gerçekten. Çok şeker gibi insansın.
Ya.
Yarın evlenelim seninle bize. <laughs> Olur mu? <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olasın.